Evet, yine avdayız. Moni böyle yatarken Johnny gidiyor geliyor, mantar getiriyor bana. Şimdi tekrar gidiyor. Mantarla gelecek. Moni, yine bugün büyüklerdeyiz. Böyle büyük mantarlar. Getir o kızım. Getir. Aferin kızım. Johnny geliyor. Bakalım gelecek mi ağzında mantarla. Aferin oğluma. <laughs> Aferin Johnny. Hadi getir oğlum. Hadi getir. Hadi getir oğlum. Tekrar gidiyor. Şimdi mantarı alacak gelecek. Sen de yat eşek gibi. Korkma lan. Gel kızım gel. Johnny çalışıyor. Sen yatıyorsun. Johnny'yi bekliyoruz. Evet, bir tane daha getirdi. Dördüncü mantar oldu. Oğlum biraz dinlen ya. Çok çalışıyorum bugün. Hava sıcak. Serinde bak yorulursun, çalışmazsın sonra. Aferin oğlum. Hadi getir oğlum. Hadi. Hadi getir. Hadi getir oğlum. Hadi. Hadi getir. Hadi. Tekrar gidiyor. <laughs>